Aleyküm arkadaşlar. Dün biliyorsunuz bir videoda bu bal arılarını göstermiştim. Bak gitmemişler. Şimdi ertesi gün hatta üstüne üstlük çoğalmışlar. Şuraya bak. Harbiden çoğalmışlar. Burada neler var? Şunu bir tutar mısın abi sana zahmet? Uğur bir dakika.
Geçelim.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Ulan abi ilk defa köpekle bakıyorum ki bak.
Kaç tane var? He?
Burada bayağı var abi. Bak kaçmaya çalışıyor.
Arıyorum. Yok Sezgin.
<laughs> Vay.
Da benim üyeliğim yok ama sana bol bol beğeni yolladım Sezgin.
Eyvallah kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Şuraya bak. Çok tatlılar ya.
Ana.
Çok tatlı. Bunlar cins köpekler bu arada arkadaşlar.
Cins cins.
Şunun güzelliğine bak. Hop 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 hop. Çok tatlılar ya. Gerçekten muazzam bir şeydir.
Ulan gıdıklar.
Ulan anne babalarını da göstereceğim ben size. Ama önce onları göstermek istedim.
Hayır hayır hayır, o tarafa o tarafa. Git o tarafa.
Şu <laughs> pofidik pofidikler ha.
Hayır. Anam şu sıkıştı oraya.
Harbiden pofidik pofidikler şuraya.
O tarafa o tarafa hadi bak. Buraya gel. Buraya gel. Bak ha, kartonla oynuyorlar namussuzlar.
Aa şuna bak bak bu.
En güzel o hep ha.
Lan böyle. Lan böyle lan böyle. <laughs> Şuraya bak gel.
Git bakayım oraya, git bakayım, git bakayım ne var orada? Git bakayım ne var orada? Ama şimdi yerim olsaydı bunları severdi ha.
Çok çirkinler ya. Çok çirkinler ya.
Gel bakayım çirkin çirkin.
<laughs>
Çirkin çirkin.
Yerleri de güzel yapmışlar ha.
Çirkin. Çirkin. Çirkin çirkin.
Elimi yalıyor elimi.
Sıçtı ya lan hemen. <laughs>
<laughs> Elimi yalıyor bak şuna bak şuna.
O beyaz var bir tane, çok el yalıyor. Bak bu da yalıyor. Çirkin. Çirkin. Sen ne yapıyorsun orada çirkin? Çirkin. Çirkin seni çirkin çirkin.
Allah ne kadar güzel yaratmış ya. Çok tatlı bir şeyler ya.
Oy çirkin çirkin. Şuna bak ya.
Onların suları bitmiş ha Uğur.
Hadi.
Bak suyu bitmiş. Onlara bir su koy bence. Ne oldu lan? Baba baba <laughs> oyuncu ha. O çok oyuncu.
Emmi kapıya dikkat et de kaçmasınlar.
Tamam. Bu da çok tatlıymış ya. Bu da çok tatlıymış. Bu da çok tatlıymış. Baba baba. <laughs> Harbiden dövüyor ha. <laughs> Şerefsiz. Erkek herhalde. Ondan öyle kabadayı kabadayı hareketler yapıyor. Susamışlar susamışlar.
Gelin bakayım buraya, gelin bakayım buraya. Gelin bakayım.
Yavruların annesi bu. Böyle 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 böyle.
Diğeri nerede? Bir tane daha vardı bundan.
Onların babası da var da. Nereye gidiyor? Kutuyu nereye götürüyor? <laughs> Yavrulara mı götürüyor?
O niye kafasına onu takıyorlar?
Gel lan buraya. Gel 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 gel. O nedir? <laughs> Herhalde herhalde yar, yarası var ya, yarasını şey yapmasın diye.
Kafasına niye onu takıyorlar? He, kaşımasın.
Hmm, hmm, ondan dolayı. Dostlar evdeyiz. Şimdi ne yapacağız? Kuşların yemlemesini yapacağız. Genel bir kontrole bakalım. Bu postaların yavruları çıktı mı? Önce Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Öyle açalım. Şu an herhangi bir kabuk yok dışarıda. Yavru çıkardı mı? Sanki çıkarmış gibi bir havası var. Bakın aynı. Çıkarmış arkadaşlar gel. Birinci yavruyu çıkarmış bu sefer. İyi, çok şükür, çok şükür yemek de vermiş. Sağlıklı. Hele şükür. Kaçak postaların yavruları çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir şey gerçekten. Çok sevindim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ikinci yavru da çıkar. Bu sefer olacak. Pes etmezsen olur. Her zaman söylüyorum. Pes etmezsen olur. Bakalım Şamlılarınki çıkmış mı? O da bugün çıkacaktı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Var mı bir şey? Şamlılarınki daha çıkmamış. O da büyük ihtimalle bugün çıkar. Güzel. En azından şu kaçakların yavruları çıktı. Bu çok iyi. Şuraya bak, Johnny'ye bak. Allah aşkına. Bak bak suluğu nereye götürmüş. Bu ne oğlum? He? Bitmiş. Tamam, hallederiz. Burada bir sıkıntı var mı? Vallahi çok sevindim ya. Postaların yavrularının çıkmasına çok sevindim de. Aa, yavru da çıktı dışarıya bunlar.
Bu seferki yavru geçen seferkinden daha kaliteli. Daha güzel görünüyor. Büyük ihtimalle erkek. Dişi de çıkabilir. Bakacağız. Bismillah, çok şükür bak. Kuşların dışkılarını görüyor musunuz yavrular? Hep böyle tokmak tokmak. Bu nasıl tüye girmiş oğlum sen? Nasıl bir tüye girdin lan? Gel bakayım sen şu kafana bakayım. Keltoloş. Keltoloş şuraya bak. Bu kalitelilerin yavrusu. Tüye girecek o güzel eşek. İnşallah dişi çıkar. Dişi çıkarsa kırmızıya vuracağız işte bunu. Ha, şunlara bakalım, bunlarda durum nedir? Oo, bak ulan yavrular da büyümüş. Bu sefer yine bir tanesinin gagası ufak bir siyahlık var ya, ama bu seferkiler kaliteli görünüyor. Bu seferki siyahlar çok kaliteli görünüyor arkadaşlar. İnşallah. Bu seferki yavrularımız gerçekten güzel görünüyor. Şuraya bakalım. Ardiyozlar yumurta bırakmış mı? Yok, şu an bir yumurta falan yok. Ama bırakacaklar. Bugün yarın bırakacaklar. Veliaht mı bu? Buraya tırmanan. Ne yapıyorsun lan zırtım? He? Ne yapıyorsun? Bunlar şimdi yumurtaya oturduğundan dolayı dışkıları böyle arkadaşlar. Bak normalde dışkıları görüyor musun? Ufak tefek. Bıraktıkları dışkılar top top. Dün bunların altlarını falan temizledim. Herhangi bir problem görünmüyor dışkılarda. Gayet iyi. Şimdi mevsim değişikliğine de girdik. Biraz dışkılar bozulabilir. Ama toparlayacağız inşallah. Sıkıntı değil. Başka nerede kuşumuz vardı? Yumurtada falan. Köpekler de güzeldi değil mi? Gerçekten köpekler çok iyi. Yedi tane yavru. Cins köpekler. Annelerini gördünüz zaten. Sizde bir yumurta var mı lan? Zırtalar. Yok. Sinekler. Bu sinekler nereden geliyor ben anlamadım. Siz yine belli. Bugün yarın yine yumurta bırakacaksınız. Biraz dinlenin. Dinlenin oğlum. Biraz dinlenin. Biraz dinlenin. Şu an değil. Şu kırmızı yavruya bakalım. Onda durum nedir? Bismillah. Bakayım şu cicike. Kırmızılaşmaya başlamış. Ben dedim niye koyuyor? O ufaktan kırmızılaşıyor. Orijinal kırmızı başlar arkadaşlar. Normaldir. Tipler. Nedir durum nedir? Kındıklar. He, yumurtalarınız dolu mu? Bir bakalım. Hmm, tamam. Yumurtalar da dolu.
Geçen bir tane arkadaş yoruma yazmış. Abi veliyatın altında üç tane yumurta var. Veliyat bakabilecek mi o yumurtalara demiş. Bir de kara kızın yumurtalarının dolu mu boş mu kontrolünü yap demiş bir tane de arkadaşımız. Onu yapacağız. Belki bugün belki yarın kontrollerini yapacağız. Gençler ne yapıyorsunuz? Bakayım şu İstanbul'da oraya yumurta bıraktım. Şu kapıyı bir çekeyim. Oraya bir bakalım. Oturuyorsa. Bakayım. Hmm. Bir yumurta bırakmış İstanbul. Öyle kırmızı nakış. Ama alacanın alacanın yumurtası. O kırmızı beyaz alaca var ya. Onun yumurtası. Kuşlarımıza bakalım, orada durum nedir? Oralarda bir yumurta falan belirtisi var aslında. Dedim ki e, maviyle o şeytan tepe dumanlıyı buraya atayım çite. Bunları çıkarayım, ufak bir dinlendireyim. Gerçi bir şey yapmadılar ama bir yumurta yaptılar. Paso dinlendiler. Herhangi bir şey olmadı ama ne bileyim dedim maviden bir çift yavru mu alayım acaba? Bakacağız. Maşallah maşallah maşallah. Kalite asla tesadüf değildir. Kalite asla tesadüf değildir. Kalitenin adresi Sezgin Baba. Sezgin Baba kalitenin adresi. Yarasalar çıkmış ya, şuraya bakın. Bak bak nasıl geziyor. Yarasaları görüyor musun? Yaz geldi ya artık, böyle dolanıyorlar burada. Bir sürü yarasa var burada. Gençler. İnşallah bu şamı yavruları kazasız belasız çıkar arkadaşlar. Bu post, bu ardizon beneklilerden gelme bir ardizona. Hmm. yüzde doksan beneklilerden gelme. Bu dişi aslında erkeğimiz niye böyle yapıyor anlamadım. Bir tane arkadaş da yazmış, demiş ki abi demiş İspanyollar sana söyleyeyim demiş yüzde doksan ikisi de erkek demiş. Arkadaşlar ters köşe olabiliriz. Tam belli değil ama ters köşe olabilir, size söyleyeyim. Tamam bu yüzde doksan erkek ama öbürü dişi çıkma ihtimali var. Yani bizi ters köşe yapabilirler. Çünkü herhangi bir kavga mavga etme belirtisi yok. Ağız dalaşına da giriyorlar. Şimdi bazıları diyecek tahriş olmuş olabilir. Yavrunun neresi tahriş olabilir ki bilmiyorum şimdi. Olabilir, bilmiyorum. Göne kuşlar. Bunlar da yumurta sevdiriyor. Baksana. Çok tatlısınız lan siz. Çok tatlısınız lan çirkinler. Garip. Ulan bu yumurtaları bıraktım buraya ama.
Hmm. Bir şey de olmamış ama bak burada yağmur değmiş. Bu bozulmuş. Bu şeyin altındaydı. Bu bozulmuş ama öbürleri bozuk değil. Buralar böyle yeşillenince gerçekten çok güzel oldu ya. Şuraya bak. Az kalsın kameram düşüyor. Erikler olmuş. Harbiden erikler olmuş arkadaşlar bakın. Görebilecek miyiz burada bir tane erik? Görürüz herhalde. Bakacağız bakacağız. Ha bak şurada bak. Bak şurada erik var. Bak gördünüz mü? Orada bir sürü erik var. Vay be. Bunlar ikinci yumurtayı bıraktı mı acaba ya? Çarçılılar. Bakayım merak ediyorum. Çünkü geçen sefer beni ters köşe yaptılar. Bir yumurta bıraktılar. Bu sefer inşallah iki yumurta vardır altlarında. Bakayım. He, yapmışlar. Tamam. Belli oluyor zaten. Tiplerin her iki yumurtası da dolu çok şükür. Hmm, aferin lan oturun. Eşek sıpaları. Neyse dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.